Merhabalar, ben Ela Kılıç. Sultan Abdülhamit İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Bizler yapmış olduğumuz araştırmalar sonucunda akıllı telefonların iletişiminden eğlence, sosyal medyadan bankacılık işlemlerine kadar birçok işlemi gerçekleştirmeye yönelik kullanımından dolayı şarjlarının çabuk bittiğini fark ettik. Bunun üzerine elektrik enerjisinin verimsiz, dayanıksız, sabit elektrik kaynağına ulaşma imkanı uzak olduğu durumlar düşünülerek hedef kitlemizi oluşturduk.
Merhabalar, ben Aybüke Avuç. Sultan Abdülhamit İmam Hatip Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Bu sorunlardan yola çıkarak taşınabilir enerji projesi ile güneş paneli kullanarak elektrik depolayabileceğimiz, telefon, tablet gibi elektrik aletlerini çalıştırabilecek bir sistem tasarladık. Projemizin fiyat performans dengesi baz alınarak kullanımı kolay şekilde oluşturarak milli ve yerli bir ürüne dönüşmesini hedeflemekteyiz.
Merhabalar, ben Ömer Ney, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Bu takımın kaptanıyım. E, Powerbank'in içinde iki tane altı bin sekiz yüz mAh'lık piller mevcut. Bunları ben paralel bağladığımda on üç bin altı yüz miliamperlik bir kapasiteye ulaşıyorum. Ondan sonra Powerbank modülüne bağladığım zaman iki tane çıkış var. Bir tanesi bir amperken, iki tanesi bir amperlik, iki amperlik bir çıkış veriyor bana. Ondan sonra arkada gördüğünüz üzere altı volta kadar elektrik üretebilen bir güneş paneli mevcut. Bunun sayesinde, e, pillere şarj, pilleri şarj edebiliyorum. Aynı şekilde güneş paneli ile pillerin arasında bir tane minik bir tane powerbank modülü mevcut. Bunun sayesinde pillere, pillere zarar vermeden güneş panelinden şarj edebiliyorum. Ondan sonrasında üç boyutlu baskısına gelecek olursak, üç boyutlu baskısını ben kendim evde üç boyutlu, üç üç yüz altmışta ben kendim tasarlıyorum. Ee, ondan sonra şurada gördüğünüz, e, iki tane çıkışla beraber bir tane giriş mevcut. Bir tanesi bu çıkış sayesinde powerbank'imizi farklı bir yerden bir tane micro U S B girişiyle şarj edebiliyoruz. E, ondan sonrasında da burada gördüğünüz üzere iki, dört tane led var. Bu ledler sayesinde powerbank'in kapasitesi, kapasitesine bakabiliyoruz. Aşağısında da bir tane kırmızı led mevcut. Bu led sayesinde güneşin şarj, şarj olup olmadığını görebiliyoruz.